Bugün sizlerle birlikte eee, si- sizlere odamı göstereceğim. Odamda neler, neler var odamı tanıtacağım. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Eee ilk önce yatak bölümünden başlıyoruz. Eee, sizin de tahmin ettiğiniz gibi burada yatağım var. Eee, sonra şurada eee, hamurlarım var. O çekim yaptığım. Sonra şurada oyuncaklarım falan var. Ee, sonra minik minik toplarım var şurada. Lego. Ondan sonra bakın şurada da bakın. Bakın şurada da Lego var. Ee, sonra sonra şurada sonra şurada otobüsüm ve bir sürü arabam var. Sonra şurada işte yatağımın altı şey. Sonra burada bir armut koltuğum var. Şurada dolap, dolabım var. Ee, dışarıyı da göstereyim. Dışarı. Ee, masamı göstereyim. Hmm, masamda e, üç tane kalem kutu var. Ee, e, şu anda çekim yaptığım kameranın kutusu var. Şu anda. Ee, sonra böyle masamda dünya var. Böyle mouse'um nasıl yorumlar bekliyoruz. Ee, tabii ki de eğlenceye bak kanalı var. Ee, sonra sonra şurada kulaklık, kalem, kalemlik falan var. Siz gördünüz. Sonra şurada sulu boya yapmıştım. Onun resmi var. Şöyle göstereyim. Sonra gözlük, silgi, e, popit, popit, e, koku taşı, sonra makas, e, akıllı saat, akıllı saat falan her şey var yani. Neyse buraya çok dağınık. E, sonra şurayı açalım mı? Açalım. Sonra burada kumbaram var. Bir sürü para var içinde. Sonra şurada tahtam var. Burada bileklik falan bir sürü şey var. Sonra şurada oyuncaklıktan telefon var. Bu telefon bozuldu. Vardı ama bozuldu. Merhaba. Kameram nasıl? Ee, sonra şurada bir oyuncak sepetim var şöyle. Dediğim gibi yatak yine. Ee, sonra şurada unutmayın diye çarpım tablosu var. Şuraya göstermedim. Ee, sonra şurada sonra şurada e, İngilizce radyo var. Sonra top var, halka var. E, halka videosunu çekeceğim arkadaşlar. Şuradaki şuradaki kırmızı kırmızı e, içine halka atıyorsun. Onun videosunu çekeceğim bir gün. E, bugün şu anda ne durun arkadaşlar. Bugün on sekiz Temmuz ya. Ben bunu yarın çekeceğim arkadaşlar bu videoyu. Bu halka videosunun yarın e, yarın yayında olacak. Ee, Sonra işte bura. Şura bomba yer zaten. Burada bir sürü kutu oyunum var. Ee, sonra şurada kitaplarım, hikaye kitaplarım. Şurada saatim var. Ee, sonra geldik. Şurada tripodum var. Çekim yaptım. TikTok çekimi yaptım. Ee, sonra şurada çantam var. Çantamı göstermek gerek yok. Sonra şurada okul şeylerim var işte. Ee, bu ne ya? Bunun adı neydi arkadaşlar? Arkadaşlar, bunun adını hatırlayan yazsın, ben hatırlamıyorum. Ha, Melodika, Melodika. Yani burada Melodika var. Sonra kartonlarım falan var. Deney çantam var şurada. Deney çantam var orada. Ee, böyle işte. Evet. Ee, bu videomuzda e, bu videomuzda sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada dediğim gibi mouse'um nasıl hem de kameram nasıl, ee, yorumlara bekliyor olacağım. Sizleri çok seviyoruz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.